Arkadaşlar merhabalar. Bugün Heronpuppy ile birlikte Murder Mystery'de vs yapacağız. Kazanan şampiyon olacak ve 5'te bitecek. 5 olan kazanacak. İlk 5 olan kazanır. Hoş geldin bakalım.
Hoş buldum. Hazır mısın?
Hazırım. Sen hazır mısın?
Hazırım. Arkadaşlar kapışma yeniden başlıyor. Bu arada benim kanal için de ayrı bir kapışma videosu hazırlanıyor arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. 5'te biter. Hadi başlayalım.
Sen gördün canlı yayınlarda birazcık böyle antrenman yaptın. Ama bakacağız.
Aynen.
Bakacağız.
Ya karşında paslanmış bir Heronpuppy yok yani. Tekrardan şahlanmış bir Heronpuppy var ve geri geldi. 5'te biter. Hızlı bir şekilde bitirelim arkadaşlar. Sonra diğer videoları siz izlemeye başlarsınız zaten. Ama bu kanaldaki videoları da like atın bence. Ceren'in kanalındaki bu videoya da like atmayı unutmayın.
Evet, lütfen videoma like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu harita benim en sevdiğim haritalardan bir tanesi. Seni gördüm bu arada. İçeride durma, dışarı gel.
Aa. Ya o kadar nasıl görebilirsin ya? Ve ayrıca dışarı çıkmış arkadaşlar.
<laughs> Ben de ses.
VS'yi dışarıda istiyor. Bu haritayı zaten o yüzden seçtim. Bu harita senin haritan. Uzaktan ateş ede ede beni almaya çalışıyor. Aa gene aynı yere gelmişim.
Ya gelsene.
Tüh. Ben kayboldum.
Korkma.
Nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Buraya da gel, gel göster bakalım nasıl dışarı çıkılıyor.
Korkma. <laughs> Korkma korkma, bir şey olmaz.
Bir kere nereden geleceğimi kestiremezsin, tamam mı? Böyle o beklediğin yerden gelmem.
İki tane yer var. <laughs>
Tamam, iki yere de bak. Bir sağa dön bir sola dön. Ben sana önereyim, iki yere de bak. Ne oldu ne oldu?
Hadi gel artık, bekliyorum.
Tamam geleceğiz.
Hadi.
Ancak böyle oynuyor arkadaşlar. Ancak böyle oynuyor. Tamam 1-0. 1-0. Bu bir şeydi, başlangıç yeriydi.
Bir.
No problem. Canlı yayında çok oynadığım için elim çok sıcak yani. Kolay yenemeyeceksin, bilgin olsun.
Bu silah benim kıyafetime çok yakışır. Kazanırsam silahını istiyorum. Aa bak bak, yeni bir harita gelmiş, adı Beach Resort, burayı seçelim.
Evet. Hayır haritası. Tamam. O zaman kaybettiğimde silahı veriyorum sana, tamam mı? Şerif tabancam senin.
Hayır, silah istiyorum, çok güzel. Şey, bıçak bıçak.
Ne kılıcı? Ha, tamam bıçağı okey. Kaybedersek trade'de veriyoruz o zaman.
Tamam. Oley oley oley.
Tamam. Ben kazanırsam sen de bana en iyi bıçaklarından bir tanesini vereceksin. Kabulse tamam.
<laughs> Vazgeçtim. Kabul. Kabul.
Tamam kabul. Okey. Hadi bakalım.
Bak bak hemen nasıl üstüme doğru koşuyor. Murder oldu ya tabii. Murder oldun ya, koşarsın.
Hızlıca skoru eşitleyelim arkadaşlar. Hızlıca skoru eşitleyelim arkadaşlar.
Silahım olacak. <laughs>
Ya ben anlamadım ki ya. Gerçekten de Şerif tabancasını çok iyi kullanıyor arkadaşlar. Oysa ki zıplaya zıplaya geliyordum ama nasıl ateş ediyorsa gerçekten Şerif tabancasını çok iyi kullanıyorsun. İki sayımızı boşa harcadım ya. 2-0 oldu. Vermeyeceğim üstümdeki kılıçları hadi. Vermeyeceğim arkadaşlar. Şu anda geri geliyoruz gene, bekleyin.
O kılıcı istiyorum çünkü mor kurdelen ve mor tişörtüme çok yakışacak. Ama
Vermeyeceğim ve vermemek için geleni yapacağım. Hadi.
bence sen şimdi kılıcına veda falan yap. Bir konuşma yap. Kılıcına bir konuşma yap.
Sevgili kılıcım. Birlikte savaşmaya devam edeceğiz, merak etme.
<laughs>
Konuşmaya hadi bakalım. Ben gene murder mı olacağım acaba?
Ya yeni haritayı göremeden öldük. Yeni haritayı bir gezemeden sayende öldük yani.
Aynen. Sen şimdi oradan gittin oraya saklandın ve ben senin saklandığını gördüm yani.
<laughs>
Orada öyle oraya doğru geleceğimi mi düşünüyorsun?
Evet.
Aynen. Hadi yiyorsa gel de savaşalım artık. Bir arkadan ateş ediyor ve uzaktan ateş ediyor.
Bir zıplama sesi falan. Ya dışarı gel dışarı. <laughs>
Dışarıda bekliyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Bak gene yukarı çıkacağım. Haberin olsun.
Murder. Senin gelip beni yakalaman lazım zaten. Yakalayamazsan ben win victory alıyorum bu arada, bilgin olsun. Haydi bakayım.
Hayır, öyle şey olur mu?
Olur. Süre bitimine kadar beni öldürmen gerekiyor. Oyunun kuralı bu zaten.
Bak bak şimdi de saklanmayı tercih ediyor. Görüyor musunuz?
Üzgünüm yani. Sen neden vs atayım orada?
E neden vs atmıyorsun?
Şerifim ben çünkü. Kaçıyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Murder sen beni yakalaman lazım.
Yakalarım ben de.
Tamam gel.
Geliyorum zaten.
Gel.
Bak bir yerlere saklanma. Saklandın mı?
Bir yerlere sen saklanıyorsun bir yerlere. Ben saklanmıyorum hiçbir zaman arkadaşlar.
Ben şu anda gayet geziyorum her yerde.
Tamam ben bayağı açık açık oynuyorum yani. Saklandığım yok.
Nasıl açık açık oynuyorsun?
Bayağı koşturuyorum haritada.
Yoksa dışarı...
Sabit duran sensin de neyse.
Hayır, koşturan benim.
Yo ben görmüyorum senin koşturduğunu şu anda.
Ben biliyorum sen yukarı çıktın şimdi değil mi? Aynısını bana yapacaksın.
Ben göremiyorum seni. Sen neredesin acaba? Al işte.
<laughs>
Ya sabahtan akşama kadar bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Gelip beni VS'ye çağırıyor sonra.
Arkadaş.
Sabahtan akşama kadar Murder Mystery oynayıp gelip kapışma teklifi ediyorsun.
Arkadaşlar 3-0. Bence şimdi skorlarınızı yazın, yorumlara yazın. Sizce bu VS'nin kazananı kim olacak? Bence belli ama gene de bakalım 0. İstersen harita seç bence sen.
Beach Resort'u seçiyorum.
Tamam.
Vermeyeceğim Nebula kılıcımı. Lütfen vermeyeceğim. Bir sayı alalım artık hadi.
Oley, mor kılıcım olacak. Mor kılıcım olacak.
Ben bir de murder olsam çok iyi olur bu el. Bu el murder olalım lütfen hadi.
3-0, 3-0.
Şöyle bir hareket yapayım. Bir de şu taklama atayım.
Bu arada Heron Poppy'nin videosunda da sen öndeydin başta böyle.
Tamam. Evet bu arada bende de farklı bir video olacak arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın.
Oo, ne kadar güzel.
İkimizde özel kapışma oluyor.
<laughs>
<laughs> Hadi gel, hadi gel, hadi.
Ben murder'ım biliyorsun değil mi?
Evet.
Oh, sıkıştım, sıkıştım.
Ha, hile kralı dönüyor.
<laughs>
Hilenin kralı dönüyor. Hilenin kralı dönüyor abi.
Harita çok güzelmiş. Baksana ne kadar güzel.
Evet.
Hadi havuza gel, havuza gel.
Ya, ben var ya oynamayacağım gerçekten. Daha ateş edip edip vurulamama. Ya çok sinir bozucu bir şey ya gerçekten.
<laughs>
Arkadaşlar o havaya ateş ediyor. Bize denk geliyor. Biz bu kadar ateş ediyoruz da ona denk gelmiyor. Çok saçma gerçekten. Oh be!
Oo.
Ayağına ateş ettim he.
<laughs>
Tamam. 3-1.
Bu eli sana verdim çünkü üzülme diye.
Hadi bakalım. Kaybedince Nebula bıçağım diye ağlarsın.
Bu eli sana verdim çünkü üzülme diye verdim. 3-1. Bir de çok çok çabuk bitmesin diye sana verdim bu eli.
Tamam.
Biliyorum.
Tamam. İstediğin haritayı seç. Aynen bunu seçelim şimdi. Hadi gel bakalım.
Ay, beach de çok güzelmiş. Çok beğendim ben yeni haritayı. Havuzlu falan.
Evet. Yeni gelen harita da bu arada çok iyi olmuş bence de arkadaşlar. Yeni gelen haritayı ben de beğendim ama bir tane gelmesi kötü. 2-3 tane falan gelseydi. Canlıda oynadık. Sadece bir tane harita var.
Çok güzelmiş. Bakalım şimdi.
Güzel. Aynen.
3-1. Şimdi 4-1 olacak. Sonra da 5-1.
Ya abi şerif olmayayım ya. Lütfen ya.
<laughs> Bu arada biz seçmiyoruz Şerif ya da Murder'ı. Kendisi veriyor oyun. Biz ayarlamıyoruz. Ne?
Evet.
Şansımıza yani. Biliyorsun değil mi?
Aynen.
Neredesin?
Sen neredesin?
Pusma.
Yo.
Pustun mu?
Pusmadık.
Gene yukarı çıktın değil mi?
Hangi yukarı?
Bak bak bak.
Hangi yukarıdan bahsediyoruz?
Aa, ben senin sesini aldım ve senin nerede olduğunu biliyorum.
Bekliyorum o zaman. Murder murder neredesin? Gel bakalım.
Murder murder neredesin? Ben senin nerede
Murder murder neredesin? Murder murder nerede?
olduğunu biliyorum ama.
Murder murder neredesin? Haydi gelsene. Beni yakalasana. Murder murder neredesin? Murder murder neredesin? Aynen.
<laughs> Hadi vur. Vur.
Sürüyorum bak. Arkadaşlar o beni o şekilde vuruyor. Ben vuramıyorum arkadaşlar.
<laughs> Kurabiye yer misin?
4-1 ve ben daha murder olmadım. Bilgin olsun.
4-1, 4-1, 4-1. Hiç murder olmadın mı? Oldun.
Arkadaşlar bendeki videoyu da izleyin. İlkten onu bir yakalamışım arkadaşlar. E'ye basmışım bıçağı. Bir efsane bir öldürme sahnesi var. Onu izlesinler bence. İnanılmazdı gerçekten de o ilk sahne.
Evet arkadaşlar, Heronpuppy'nin videosunda farklı bir murder videosu var. Yani bunun aynı vs değil. Ve bence iki...
Evet. İki kere vs yapıyoruz bildiğin.
Evet ve o VS'de şimdi kimin kazandığını söylemeyeceğim ama
Aynen. Spoiler vermeyelim.
siz tahmin etmişsinizdir yani kimin kazandığını. <laughs>
Hadi bakalım.
Son el benim için son el. Senin için de son el.
Bu oyunu alamamışsın. Düşünsene.
Bak silahına veda et.
Bir bakmışsın kaybetmişsin.
<laughs> Bak üstüme.
<laughs>
<laughs> Hayır, hayır.
Bir bakmışsın aynen.
Daha silahımı. Oo!
Berabere. Berabere. Berabere.
Hayır, hayır değil. Berabere değil.
Ama ya sen de Victoria yazması önemli değil ama berabere. Sen de öldün, hayatta değilsin. Bak çarpı çarpı.
<laughs> Ne?
Aa ben Şerif save the day diyor ama sayalım mı? Bence berabere, bilmem.
Tamam, berabere.
Çünkü sen hayatta değilsin yani mantıken.
Evet. Diğer oyun...
Oh arkadaşlar.
Aynı anda nasıl vurduk ya?
Ya mantıken senin kazanman saçma olur. Üstte oyun öyle yazsa da sen hayatta değilsin. O yüzden mesela bence saçma olur.
Bak şöyle birebir yaptığımız için ikimiz de berabere.
Evet.
Ama eğer ki çok çoklu oyuncu da olsaydık sonuçta Şerif onları kurtardığı için kazanmıştı o anlamda.
Aynen doğru. Kalanlar olduğu için hayatta kalıyorlar, doğru.
Aynen.
Bilmem sen neredesin bakalım.
Çok korkuyorum. Son bir elim kaldı. Ölemem.
Hani pusuyorsun yüksek ihtimalle de.
Pusmuyorum.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Hiç hareket etmiyorsun ama.
Sen hiç hareket etmiyorsun bak.
Sen hareket ediyor musun yani şu an?
Ben hareket ediyorum.
Ulan birbirimize çok çok uzak bir yerdeyiz. Heh, tamam, ateş sesini duydum.
<laughs>
Gene meşhur yerde bekliyordur ben arkadaşlar.
Meşhur yerde bekliyorum seni tabii.
Meşhur yerde bekliyordur.
Allah! Yanımdan geçti. Yanımdan geçti var ya. Ateş. Ay yanımdan geçti gene.
<laughs> Ya ölmüyorsun. Ay yanıma geldi, yanıma geldi, yanıma geldi, yanıma geldi. Böyle ölürüm, böyle ölürüm. <laughs>
Ya öl artık. Oynamayacağım artık ya.
Hayır ya.
Ay 4-2 arkadaşlar.
4-2.
Çok zor öldün. Gerçekten de çok zor öldün. İyi oynuyorsun. Gerçekten iyi oynuyor arkadaşlar. Yani kovalamama rağmen yakalanmıyor.
Ama ben çok mesela zıplıyorum. Zıplamaya da şey diyorlar bana. Abla spam jump yapma diyorlar.
Spam jump gerçekten öyle. Çünkü oyunda da öyle yaptığın zaman adamı tutturamazsın. Şerif olarak vurman çok zor oluyor. Murder olarak zıplayan kişinin yanına zıplaya zıplayıp gelip bıçağı vurabilirsin.
Evet ama yani spam jump yap.
Bilmiyorum. Oyunda var tabii ki böyle bir şey ama inanılmaz zorlaştırıyor olayı bence. Bence oyuna güncelleme gelip yakındayken zıplamayı kapatmalı otomatik.
Murder'ım arkadaşlar. Ah, gördüm. Murder olduğum için üstüne doğru koşacağım yani. Başka bir şey yapmayacağım. Bak bak nasıl kaçıyor benden. Kaçma kaçma, geliyorum, bekle. Şimdi öteki taraftan <laughs> çıktım ama arıyorum. Bir yerlere saklanmış, bulamadım. Burada gizli bir bölme varmış. O gizli bölmeye gideceğim arkadaşlar. Bulamıyorum çünkü. Bakın gizli bölmedeymiş. Kaçma diyorum. Bak kaçma. Vuramadım onu ya. Ya bu sefer murder olarak tam kesemedim. İyi kaçıyor. Bak bak gene denk gelmiyor. Görüyor musunuz? Şanslı. Hayır, bana da ateş edecek diye de gidemiyorum. Şimdi yapmam lazım. Hah, oraya sıkıştı, oraya sıkıştı. Bekle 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 sen bekle. Sıkış. <gasps> Aa, gene galiba birbirimizi aynı anda öldürdük arkadaşlar. Evet. Birbirimizi aynı anda öldürdüğümüz için bunu da saymadık. Şimdi arkadaşlar tekrardan girdik. VS'deyiz. Bakalım kim kazanacak? Bu son el. Bu son el. Neredesin? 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 Kesin burada bir yerde ayak sesini alıyorum ama göremiyorum. Bakın çıktı. <laughs> Kazandım, kazandım. 5 oldum. 5-2, 5-2, 5-2. Ben kazandım arkadaşlar. Şimdi bana Heronpuppy silahını veriyor takasla. İnanmıyorum. Silah da o kadar güzeldi ki yani bıçak çok beğendim. Siz de beğendiniz mi bu arada? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada bu videodan Heronpuppy'nin kanalında başka bir VS var. Onu da izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.